Merhaba arkadaşlar. LGS hazırlık maratonunda önemli bir viraj olan zekat ve sadaka konusuna hepiniz hoş geldiniz. Bu konu sınavda sıkça karşımıza çıkan hem bilgi hem de yorum gerektiren bir ünite. Hazırsanız bütün kilit noktalarıyla bu konuyu birlikte aydınlatalım. Konumuza aslında bütün ünitenin özetini tek bir karede sunan bu anlamlı görselle başlayalım. Ne diyor? Zekât, zenginle yoksul arasında bir köprüdür. İşte bu köprü toplumsal bağları güçlendiriyor, dengeyi sağlıyor ve kimsenin geride bırakılmadığı bir yapı oluşturuyor. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce paylaşmanın neden önemli olduğunu kavrayacağız, sonra zekat ve sadaka kavramlarını tüm detaylarıyla ele alacağız ve en sonunda da öğrendiklerimizi nokta atışı bir LGS sorusuyla pekiştireceğiz. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk durağımız konunun temeli, paylaşmanın önemi. Yahu İslam dininde paylaşmak, yardımlaşmak neden bu kadar merkezde bir yerde duruyor? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabını arayalım. Peygamber Efendimizin bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, bugün yaptığın bir iyilik yarın sana geri döner. Yani başkasına yardım etmek aslında bir nevi kendi geleceğimize de yatırım yapmak gibi. Bu öyle bir döngü ki toplumda sürekli bir destek ve dayanışma ortamı yaratıyor. Evet, şimdi gelelim konumuzun ana kahramanına, zekat. Biliyorsunuz İslam'ın 5 şartından biri. Peki onu bu kadar önemli kılan ne? Zekatın tanımı basit. Dinen zengin sayılan bir Müslümanın senede bir kere malının belli bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermesi. Ama asıl olay kelime anlamlarında gizli. Artma, çoğalma, temizlenme, bereket. Yani zekat verdiğinde malın eksilmiyor, tam tersine manevi olarak arınıyor ve bereketleniyor. Hani vermekle mal tükenmez derler ya, işte tam olarak bu. Şimdi kimler zekat vermekle yükümlü? İşte bu zihin haritası bize bunu çok net gösteriyor. Bir kere kişinin Müslüman, akıl sağlığı yerinde ve ergenlik çağına ulaşmış olması lazım. Ama en önemli şart, nisap dediğimiz o zenginlik sınırını aşan bir mala sahip olması ve bu malın üzerinden tam bir yıl geçmiş olması. Yani herkes değil, sadece belirli bir ekonomik güce sahip olanlar bu ibadetten sorumlu. Ve işte LGS'de karşınıza hesaplama sorusu olarak gelebilecek en kritik bölüm. Bu tabloya çok dikkat. Bakın, her malın zekat oranı farklı. Altın, gümüş, nakit para gibi şeylerde 40'ta 1, yani %2,5. Sığır ve manda gibi büyükbaş hayvanlarda 30'da 1. Koyun ve keçide yine 40'ta 1. Toprak ürünlerinde ise sulama masrafı olup olmamasına göre oran değişiyor. Bu oranları bilmek sınavda size zaman kazandırır ve doğru cevaba ulaştırır. Peki bu toplanan zekatlar kime gidiyor? İşte Kur'an-ı Kerim Tevbe suresinde bu sorunun cevabını bize net bir şekilde veriyor. Yoksullar, düşkünler, borçlular, yolda kalanlar, liste yardımın en doğru adreslere, toplumun en kırılgan kesimlerine ulaşmasını garanti altına alıyor.
Kimlere verileceğini bildiğimiz gibi kimlere verilemeyeceğini de bilmek çok önemli. Kural basit aslında. Zaten bakmakla yükümlü olduğunuz en yakınlarınıza, yani annenize, babanıza, eşinize, çocuklarınıza ve torunlarınıza zekat veremezsiniz. Ama bakın burada önemli bir not var. Eğer kardeşiniz ihtiyaç sahibi ise ona zekat verebilirsiniz. Bu LGS'de çeldirici bir soru olarak karşınıza çıkabilir. Zekatı anladık, zorunlu, kuralları olan bir ibadet. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani tamamen gönüllülük esasına dayanan iyiliklere bakalım. İşte burada sahneye sadaka çıkıyor. Sadakanın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Sadece parayla sınırlı olmaması. Birine içten bir tebessüm etmek, güzel bir söz söylemek, yolda birine yardım etmek, bunların hepsi birer sadaka sayılıyor. Yani sadaka vermek için zengin olmaya gerek yok, iyi niyetli olmak yeterli. Bu karşılaştırma tablosu ikisi arasındaki farkı çok net ortaya koyuyor. Zekât farz yani zorunlu, sadakaysa sünnet yani gönüllü. Zekatın belli bir zamanı ve oranı var, sadakanın ise yok. Zekât sadece maddi, sadakaysa hem maddi hem manevi. İşte bu farkları bilmek sorularda doğru yorum yapmanızı sağlar. Bir de çok özel bir sadaka türü var. Sadaka-i cariye. Yani kesintisiz sadaka. Bu öyle bir iyilik ki siz bu dünyadan göçüp gitseniz bile amel defterinize sevap yazdırmaya devam ediyor. Mesela bir çeşme yaptırmak, bir okul inşa etmek ya da bir fidan dikmek. Ne harika bir şey, değil mi? Evet, teorik bilgileri cebe attık. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki pratik. Haydi öğrendiklerimizi tipik bir LGS sorusu üzerinde uygulayalım. Sorumuz karşımızda Gülsüm Kabadayı'nın hikayesi. Yolda bulduğu kimsesiz, felçli bir gence tam 10 yıl boyunca bakan, ona annelik yapan bir kadından bahsediyor. Soru köküne dikkat, bizden bu metinden çıkarılamayacak yargıyı bulmamız isteniyor. Peki bu tarz bir yorum sorusuna yaklaşımımız nasıl olmalı? Sadece doğru cevabı bulmak yetmez. O cevaba en hızlı ve en emin yoldan nasıl ulaşacağımızı bilmeliyiz. İşte size 4 adımlık sihirli formül. 1. Soruyu anla. Olumlu mu, olumsuz mu? Bizden çıkarılamayacak olanı istiyor. 2. Metni analiz et. Ana fikir ne? Fedakarlık, inanç, merhamet. 3. Seçenekleri tek tek metinle karşılaştır. 4. Metinle çelişen veya metinde hiç değinilmeyen seçeneği bul ve yapıştır cevabı. A seçeneğine bakalım. Yardımlaşma, fedakarlık içeren bir davranıştır. Gülsüm Hanım'ın 10 yıl boyunca yaptığı şey fedakarlığın ta kendisi değil mi? O zaman bu sonuç metinden çıkarılır. A'yı eledik. B seçeneği diyor ki, Allah inancı iyilik duygusunu güçlendirir. Metinde ne diyordu? Bu gücü nereden bulduğunu sorduklarında Allah'ımdan diye cevap veriyor. Demek ki bu da çıkarılır. B'yi de gönderdik. Geldik C seçeneğine. İyilik yapmak için zengin olmak gerekir.
Metinde Gülsüm Hanım'ın maddi durumuna dair tek bir kelime var mı? Yok. Onun gücü inancından ve merhametinden geliyor, parasından değil. İşte aradığımız cevap bu. Bu sonuç metinden çıkarılamaz. Yine de D'ye de bakalım, işimizi garantiye alalım. İnsanlar başkalarının yardımına ihtiyaç duyar, felçli gencin durumu zaten bunun en somut kanıtı. Dolayısıyla bu da çıkarılır. O halde doğru cevabımız net bir şekilde C şıkkı. Bütün bu anlattıklarımızı toparlayacak olursak, aslında her şey tek bir noktada birleşiyor. Yardımlaşma ruhu. O halde bu konudan ayrılırken aklınızda sadece zekatın oranları ya da sadakanın çeşitleri kalmasın. Asıl sormanız gereken soru şu olsun. Zekatın ve sadakanın bize öğrettiği bu paylaşma ve yardımlaşma kültürü, yaşadığımız toplumu nasıl daha adil, daha merhametli ve daha güçlü bir yer haline getirebilir? İşte bu sorunun cevabı konunun özünü anlamanızı sağlayacaktır.